Bir gün aslan tilkiye dedi ki, "Yiyecek getir yoksa seni yerim." Tilki çaresizce eşeğe yaklaşarak, "Aslan seni kral yapacak, benimle gel," dedi. Eşek bu fırsatı değerlendirerek tilkinin peşinden gitmeye karar verdi. Aslan eşeğin üzerine saldırarak kulaklarını kopardı. Eşek korkarak kaçtı. Ancak geri dönerken eşek tilkiye bağırarak, "Beni ne hale getirdin, kulaklarımı kaybettim," dedi. Tilki soğukkanlı bir şekilde cevap verdi. "Ahmak olma. O sadece kulaklarını aldı ki taç kafana rahat otursun. Biraz sabırlı ol." Eşek tilkinin sözlerine inanarak geri döndü. Ancak aslan bu sefer de kuyruğunu kopardı. Tilki ona, "Bak şimdi tahta daha rahat oturabilirsin," dedi. Eşek yine tilkinin sözlerine kanarak geri döndü. Fakat bu sefer aslan onu öldürdü. Bir süre sonra tilki, aslana eşeğin kalbini, ciğerini ve akciğerini getirdi. Aslan merakla sordu. "Peki, beynini neden getirmedin?" Tilki sakin bir şekilde cevapladı. "Eğer beyni olsaydı kulaklarını ve kuyruğunu kaybettikten sonra geri dönmezdi." Hikayeden çıkarılacak ders, her güzel söze kanma. Sana akıl veren her zaman senin iyiliğini düşünmez. İnsanlar bazen yalnızca kendi çıkarlarını gözetir. Bu yüzden sorgulamayı öğren, gerçeği görmeye çalış. İnsanoğlu bencil ve nankördür. Herkes önce kendi çıkarını savunur. Kimse kendi çıkarını düşündüğü kadar seni düşünmez.